Merhabalar sevgili takipçilerim, sevgili yüz elli takipçim.
Can Indra kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Yakın zamanda daha iyi bir kamera alacağım kesinlikle. Çünkü benim gördüğüm manzarayı sizin de görmenizi, tamamıyla hissetmenizi istiyorum. Şu karşıda bir küçük şelale var mesela. Yakınlaştırmaya çalıştım ama maalesef pek iyi durmuyor, iyi gözükmüyor. Şu an Özgür, Onur, Cem, Murat abi bayağı öndeler. Yanıma da şu küreği aldım. <laughs> Lazım olur diye. Şu an taşımak zorundayım. Montumu çıkarttım. Murat abiyle Cem'in üzerinde şu an sadece bir tişört var. Öyle dağa çıkıyorlar çünkü gerçekten yani hepimiz terledik. Ve e, şöyle bir şey söylemeliyim. Ben çok inatçı bir insanım. Neden diyeceksiniz? Şu kürek. Küreği aşağıda bırakabilirdim ama inatçı bir insanım. Tabi Viyana'dan buraya getirdim. Mutlaka işime yarayacağını düşündüğüm için şu an bana şu an bana ağırlık yapmaktan başka hiçbir şey faydası yok. Şu dere sesini duyuyor musunuz? Daha önce hiçbir dağ zirvesine çıkmamış olan insanlar için söylüyorum. Kesinlikle çok yavaş bir şekilde çıkmanız lazım. Sakın hızlı başlamayın. Hızlı başlarsanız zaten üç beş dakika sonrasında bayağı yavaşlayacaksınız. Çok yorulacaksınız. Steiermark eyaletinde bulunan bir dağa çıkacaktık. Ama arabayla bir saat daha fazla gitmemiz lazımdı. O yüzden buraya geldik. İlk seçtiğimiz dağ iki bin beş yüz metre yüksekliğindeydi. Burası bildiğim kadarıyla iki bin iki yüz metre kadar. Ya!
Yok lan sıcak.
Yo sıcak.
Sinirlendim, bu dağın zirvesine çıkacağım. Hütte'de beni bekleyin.
Tema almış şey.
Hocam ne yapıyorsunuz? Ya buna bir şey atmayın ha.
Video çekiyorum hocam.
Sonra millet ekliyor diye konuşmacı sen miydin?
Tam üç saattir dağa çıkıyoruz.
Molasız.
Evet, mol molasız yani belki iki dakika durmuşuzdur o kadar. Hep ikişer dakika. Bir dağ kulübesini hedeflemiştik. Oraya ulaşacaktık.
Çok yakınlara geldik ama kardan dolayı.
Murat abi diyor ki çok yakın <laughs> hepsi. Ama
Olmaz.
evet varamadık. O yüzden bizim şu an yaptığımız şey ne? Bir ağacın altında konumlandık. Karı atıyoruz. Burada bir yarım saat mola vereceğiz. Ateş yakacağız. Sonra aşağı ineceğiz. Yapılacak bir şey yok.
Özgür kardeşimiz çok üşüyor.
Özgür kardeşin ayakkabısı çok ağır. O ya sadece Özgür değil, hepimiz şey olduk ya.
Yanlış ayakkabı olmuş. Kurtardın beni şafak.
Bak demin e, demin kamerayı çıkartıp gösteremedim size. Ama e, Özgür çekti, Cem çekti. Onlardan ben editlerim koyarım, gösteririm size. E, yanımda yanıma aldığım kürek işe yaradı. <laughs> Bak şu an Onur açıyor yeri. Yanıma aldığım kürek sayesinde demin çok dik bir yamacı e, kürekle kaza kaza çıktık.
Direkt bayağı şey yaradı, yaradı ya. Buranın adı neydi? Buranın adı neydi?
Siktir. <laughs> Boş ver ya.
Bayağı buna ya gelen olursa gelme diyeceğim de.
Al oradan kendine.
Süperim değil mi? Bunlar ne olmuş?
Çıkarken çorapları değiştiririz.
O kahve. Camı sıcaktır lan, altı saat gelmedik. Gel
Odun bulmamız lazım galiba.
Odun. Odun ben şimdi alırım.
Kahve mi yapıyor?
Tamam. Kahve dökmeden bana şey yap. Söyle ben video çekeyim.
Ne yaptın bakalım?
Su geliyor.
<laughs> Sese bak.
Yok abi.
Ha? Ne yaptın o?
Kahve.
Vallahi mı?
Hı. Hem de en filtresinden.
Ondan güzel bir story gider ha.
Dur alayım ben akşamına.
Manyak bir şey yapacağım. Ama inşallah suyumuz şeydir. Sıcaktır hala.
Gençler bir saniye. Cem hocam bir saniye.
Buyur abi.
Bunu ama bir manzaraya karşı yapmak vardı ya.
Evet.
Yok dökme ha.
Peki.
Şimdi yanar. Yanar yanar.
Çok duman var ya.
Oo sıcacık. Buhara bak.
Bitirme kardeşim istersen.
Azıcık bekle.
Peki bana bir tane şey verir misin?
Arkadaşlar biz burada hiçbir şekilde çöp bırakmayacağız.
Portakal. Evet.
Hepsini toplayacağız. Bunu şimdi böyle atıyorum, formatlayacağım.
Abi o şey.
Doğaya, doğaya ait zaten.
Ona bir şey olmaz ya, ona bir şey.
Cem buraya kahve getirmiş. Şimdi kahve yapıyor, ben onu çekeceğim.
Aşağı geldi gitti, onu topluyor.
Ya yeter mi bize bu ya? on beş dakika daha böyle yanar ufak ufak. Yok.
Gel biraz ısın.
Ben eldiven geldim.
Gel gel.
Ama sen bize lazımsın.
Ne yapıyorum? Sıkıntı yok. Gidersiniz kendinize bana bir şey olsa.
Sen de kuş gibi gidiyorsun abi, karda izimiz yok, şey yok.
Beni, beni bırakın.
Vallahi abi sen bir de şey ya, bir de kilo yok ya. Rahat gidiyor. Biz, biz kiloluyuz mesela.
Arkada geliyorum, Özgür nasıl adım atıyor, şak diyor gidiyor dibe. <laughs> Sizin izlere bakın, siz batmamışsınız.
Sen de incesin ama ya Cem.
He.
Yani çıkıyorum ya. Ben Türkiye'yi yürüyerek gezdiğim için.
Şafak değil çıkıyor ama ya.
Ya gözlüğünüzü mahvetti bu duman ya.
Şafak hem kamera çekiyor hem çıkıyor.
Abi çok çok yapma istersen ha.
Bence atma hiç.
Ha?
Şimdi gidiyoruz zaten.
Şöyle biraz daha.
Ver suyu.
Bunu
Ya ben ben onun inişi var. Alın şey Maiskolben. Nedir Türkçesi bunun?
Mısır turşusu.
Mısır turşusu he aynen. Şafak?
Ne, neden mais?
Mais ne yazıyor? Kol Kölpchen diyorlar. He aynen Kölpchen.
Mais.
Ha?
Dur dur oku, okuyacağım ya. Mais çöp işi.
İtalya'dan geliyor bunlar.
Sen galiba.
Onur'un aldığı bıçak.
Bak National Park adı neydi?
Dostlarımız ya.
Şu yemek yapıp doğada yemek yapıp çeken var ya, şu an onun gibi hissediyorum. <laughs> Göstereyim teker teker. Heh.
Yavaş yavaş gidelim arkadaşlar oğlum.
Hı?
Biraz bekleyek.
Hani üşüdük zaten ya. Oo.
Yolumuz var. Çöplerinizi mümkün mertebe bırakmayın. Böyle poşetler moşetler.
Ya poşetleri hemen koydum zaten.
Geldiğiniz gibi getirin.
Aynen o ayıp olur.
Bulduğumuz gibi bırakalım can.
Hani
Sloganımız.
Kesin.
nasıl görmek istiyorsan öyle bırak.
Burada poşet vardı, nereye gitti?
Hazır mısınız?
Tam bir dakika hazırlanıyorum ya.
Bunu çantaya atsana.
Benim diğer vloglarımda olduğu gibi bu vlogda da şarjım yine bitiyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bence videoyu beğenmişsinizdir. Biz üç saat boyunca böyle karı yara yara çıktık. Dağın, dağın bayağı yüksek bir bölgesine kadar çıktık. YouTube kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.